Herkese merhaba. Yarın yedi Haziran iki bin yirmi dört Cuma. Türkiye'nin en çok kazandıran altılı ganyan tahmin sitesi altılı nokta com'un yorumlarıyla sizlerle birlikteyiz. Yarın ilk program Bursa yarışları. Ee, Bursa yarışlarındaki koşulara tahminlerimizi veriyorum. on koşulu bir program var. Birinci koşu saat bir buçukta başlıyor. Yaş arasında bin iki yüz çim şartlı ilk yarışında. E, ilk yarışında sentetikte yedinci olan, bugün çim pistte çok daha iyi koşmasını beklediğim beş numaralı Delici benim favorim. Sonra sürekli birincisiyle hazırlıklarını yapan on iki numaralı Zühre Hanım ilk rakibidir. İlk yarışında çimde dördüncü olan Cevher'in dördüncü Cevher'in ve bir numaralı Sude Nur da diğer rakipleri diyorum. Sıralamam beş, on iki, dört ve bir oldu. Günün ikinci koşusu üç yaş İngilizlerin bin sekiz yüz çimdeki maiden mücadelesinde. <clears throat> Ee, burada da son yarışında ikinci olan iki bir destekli dört numaralı Liquiditor benim favorim. Yine son yarışında ikinci olan beş numaralı Serdar Ekrem ilk rakiptir. Kurteller'e ait e, yedi numaralı Born with Grace, e, yarış hazırlıkları çok iyi olan numaralı Çinaman ve bir numaralı Elon Bolt'ta diğer rakipleri diyorum. Sıralamam dört, beş, yedi, iki ve bir oldu. Günün üçüncü koşusu üç ve yukarı İngilizlerin iki bin içinde şart dört kişilere mahsus. Yamak iki yarışında da son yarışını kazanan Ray of Light bir aksilik olmazsa kazanmaya en yakın safkandır. Alternatif Bankom. Ben rakip olarak bir numara Soylu Yağmur olur. Buradaki safkanla en kötü geçebiliriz. Günün dördüncü koşusu üç yaş İngilizlerin dört yüz şartlı beş yarışında da e, Muhammed Miri Bilgin'le start alacak olan, son yarışında ikinci olan iki numaralı Saraliva Lontana yarın bir aksilik olmazsa kazanması bekleniyor. Bankom. Günün beşinci koşusu ikinci altında ilk ayağı yine üç yaş İngilizlerin da üç yarışta ikinci olan altı numaralı Toros Express'in yarın yani kazanarak meydana veda etmesi bir diğer banko.
Günün altıncı koşusu dört ve yukarı atlan iki bin çimli handikap on yedi yaşında. E, denk safkanların mücadelesi olacak. E, son yarışını kazanan üç numaralı Yaşar Fırat favori. E, daha sonra iki yüz destekli Has Tarkan e, ilk rakibidir. Ağır kilosuna rağmen iki numaralı Kıvılcım Kız, e, güzel hazırlanmış olan altı numaralı Boz Hayat, son yarışı ölçü olmayan dokuz numaralı Prens Cora, on numaralı Al Yadigar, on üç numaralı Yahya Beygülü böyle ve ekürüsüyle on dört numaralı Cüda. Günün yedinci koşusu üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz daha handikap on yedi yaşında da birçok safkanı ben eşit şans veriyorum burada. Favorim e, müsait kilosuyla dokuz numaralı Kaptan Cem. Daha sonra sıralamam şöyle: bir numara Guliyev, iki numara Ayvalık Ateşi, beş numara Cümle, altı numara Hakman, üç numara White Danger, ekürüsüyle dört numaralı Run for Happiness, yedi numaralı Çavdarlı ve on numaralı Fortune. Günün sekizinci koşusu Nilüfer Belediye Başkanlığı koşusunda iki bin yüz dört yukarı atların vade altı yaşında da formda ekürüsüyle dokuz numaralı Kardeşcan yarın önde kaçacak safkanları e, bu ekürlerden bir tanesiyle muhakkak durdurmaya çalışıp ekürlerin kazanmasını bekliyorum. Benim bankom Selser Ancan Kardeşcan ekürüsü. Günün dokuzuncu koşusu üç yaş İngilizler bin dokuz yüz kumda handikap on dört yarışında da çok safkanın şansı olacak. Ağır kilosuna rağmen bir numara Karapınar Lezgin Kadir Tokaçoğlu'yla favori. Yine formda isimlerden dokuz numara Hazar Şah, iki numara King Çağdaş, yedi numara Son of Saber, sekiz numara Eridanus, dört numara Rockhampton, beş numara Daytime Sun ve üç numara Power Again rakipler olacak. Günün son koşusunda sert gruptaki e, geçtiği rakiplerinden sonra bu kadar uygun bir grubu düşen iki numara Leon of Honor ben yarın katılmasını bekliyorum bir diğer isimdir. Banko geçiyorum. Ee, yarın Bursa tahminlerim böyle oldu. Hepinize bol şans diliyorum. Hoşçakalın.